Körfez Akülü Araba'dan herkese merhabalar. Babyhope'un üretmiş olduğu dört yüz kırk dört G T R Sport akülü arabanız hayırlı olsun. Kumanda eşleştirmesiyle alakalı sizlere bilgi vermek için bu videoyu çekiyoruz. Kumandalar iki versiyon olarak gelmekte sizlere. Şöyle kutusunda yazar. T X on dokuz bu Diyarbakır, e, logolu olan ürün ve arkasında kırmızı bir sticker'ı var. Bunun bir de B olanı var, yani Bolu olanı var. Şu an Diyarbakır olanını anlatıyorum ben sizlere ama Bolu olanda da aynı, e, şey geçerlidir. Burada bir fark var sadece, bu D olanda ufak bir fark var. Onu da videonun sonunda sizlere anlatacağım. Kumandanın ileri tuşuna bir defa basıp kumandamızı aktif hale getiriyoruz. Tabii öncesinde pillerini takmış olmamız gerekiyor. Ortada bulunan M tuşuna yaklaşık bir üç beş saniye arası basılı tuttuğumuzda en üstteki ışığın flaşör gibi yanıp söndüğünü fark edeceksiniz. Eğer kumandanız flaşör moduna geçtiyse aracın açma kapama tuşunu devreye alıp aracı çalışır konumda gördüğünüzde kumanda eşleşmiş olacaktır ve ışıklarımız sabit yanacaktır. İleri, geri, sağ ve sol fonksiyonları sorunsuz bir şekilde çalışacaktır. Kumandanın üzerinde ekstradan bulunan S, P ve M tuşları ne işe yarıyor? S tuşunu seviye, speed şeklinde düşünebilirsiniz. Her bastığınızda bir ışık ilave olacaktır. Kaç ışık yanıyorsa aracın hız kademesi de ona göre hareket edecektir. Buradaki P tuşu park, pause şeklinde düşünebilirsiniz. Aracı acil frenleme yapar, güvenli duruş sağlar. Örnek veriyorum, çocuğunuz sizden uzaklaşıyor, sizin sözünüzü dinlemiyor. P tuşuna bir kere bastığınızda üç ışık aynı anda yanıp sönmeye başlayacaktır ve araç hiçbir şekilde hareket etmeyecektir. Ne gaz pedalından ne kumandadan. Bir kere daha basıp aracı artık devreye alabiliriz. Fren, yani el frenini indirdik, pause modundan çıkarttık şeklinde düşünebilirsiniz. Bu az önce söylediğim D ve B kodlu ürünler demiştik. Burada kullanılan anakart farkından kaynaklı olarak kumandada da bir kod değişikliği olmuş. D kodlu olan, yani arkasında kırmızı sticker olan kumandada M tuşuna bir kere bastığımızda aracımız beşik moduna geçecektir. Örnek veriyorum, küçük bir çocuğunuz var, ev içerisinde kullanmak istiyorsunuz. Beşik modu sayesinde çocuğunuz oyun oynarken muhtemelen uykuya da hazırlanmış olacaktır. Bir kere daha M tuşuna basıp beşik modundan da ürünü çıkartabiliriz. Umarım sizin için faydalı bir bilgi olmuştur. Körfez Akülü Araba'dan ben Emin. Hepinize selamlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.